Bizden birinin başına senin yüzünden zarar gelirse Sadullah, o gün sana cehennemin kapıları ardına kadar açılır, biliyor musun?
Ben o kapıdan çok döndüm. Bana bir şey olmaz. Siz kendinizi düşünün.
Komutanım gelenler var.
Fener'in İstanbul'daki bir numaralı planörü. Tüm bu tezgahın başındaki isim
Baran Çakırlar. Generalin emridir.
Bir an bile takibi bırakmıyorsunuz. Gerekirse her sokak başına devriye tutun. Yerin dibine bile girse vurun bu adamı, tamam mı?
Bu planlı bilinç kampanyası.
Allah kahretsin.
Ben suçlu peşine koşarken amirim de suçluları örtbas ediyormuş.
Komutanım da. Dilipınar'da Öyküler Önce Vatan yeni bölümüyle Perşembe akşamı DİZİSMART Max'te.
Vakıf GYO'nun hayata geçirdiği Küps Ankara'da aynı anda hem ev hem ofis sahibi olabilirsiniz.
Yeni bölüm Arka Sokaklar.
%15 peşinat ve avantajlı ödeme seçenekleriyle Küps Ankara'da yerinizi hemen alın, hem işinize hem yaşamınıza değer katın. Şehrin yeni cazibe merkezi Küps Ankara, modern mimarisi ve ayrıcalıklarıyla Çankaya Çukurambar'da sizi bekliyor. Küps Ankara, Ankara'nın yeni havası. Vakıf GYO, geleneğin gücü, geleceğin inşası.
ProCare teknolojisine sahip Yumoş Extra'yla giysilerin seninle kalsın. Yeni bir ekstra. Yumoş Ekstra Şakayık.
Hayır, ben anlamıyorum. Koskoca Cumhuriyet Savcısının işini gücünü bırakıp da buraya bizi korumak için gelmesi enteresan. Yani korunmaya ihtiyacımız olduğunu düşünmen konusuna hiç girmiyorum. Girebilirim.
Serin gelin benim misafir. Hayırdır, ne işiniz var burada?
Bir daha ona dokunursan seni var ya pişman ederim.
Ben insanlarla oynamayı sevmiyorum.
Dünya zaten sizin etrafınızda dönmüyor.
Ne oldu ya Nilüfer, senin bir teorin vardı. Ne, kaçan kovalanır mıydı neydi? Duvara çarptı galiba. Ha? Savcımız Çetin Ceviz çıktı.
Diğer çalışma arkadaşlarımızla da tanışırsınız. Hem onlar Nilüfer Hoca gibi dikenli değil.
Sağ olasın. Dünyayı sevginin varlığına borçluyuz. Belki bazen acıtır. Yani her zaman öyle dünyanın en iyi şeyi değildir tek başına ama
Ha, böyle mi erkek oluyorsun oğlum sen?
yani kötü de diyemeyiz.
Ne diyebiliriz?
Dünyanın en kötü iyi duygusu diyebiliriz.
Yanlış, yanlış hayat deyip gitme.
Bir Derdim Var yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Bebek olmanın nasıl bir his olduğunu hayal edin. Size her şeyden daha çok güveniyor. Siz de Türk pediatristlerinin bir numaralı tercihi Prima Premium Care'a güvenin. Yeni Prima Premium Care, ıslaklığı iki kata kadar hızlı emer ve içine hapsederek cildi kupkuru tutar. Test edilmiş güvenilir içerikler sunarken pişiye karşı korumaya da yardımcı olur. Onun narin cildi için siz de bir numaralı cilt korumamıza güvenin. Yeni Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Lipton Yeşil Çay. İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar. Her gün iki kupa Lipton Yeşil Çay'la iyilik dolu bir adım atın. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin. Lipton Yeşil Çay. Her gün iki kupa iyilik.
Posta audio görüntülü diyafonlarında büyük indirim. Daire başı 974 lira. Bütün elektrikçiler.
Yeni bölüm Arka Sokaklar.
İstikbal'de zam yok, indirim var, mutluluk var.
Yeni bölüm Arka Sokaklar.
Belirli tutardaki alışverişlerinizde KDV oranında indirim İstikbal'de. Bu fırsat kaçmaz.
Güzel istikballe.
Bu Ceko'yu var ya, ben yetiştirdim. Tam almışım Aygaz'dan 100 oktan gazı. Çıktım. Arabası yolda kalmış. Dedim gel ben seni yetiştiririm. Zor oldu ama yetiştirdim.
Aygaz Otogaz'dan 100 oktan. En zorlu koşullarda bile %100 performans. Ariel Oxy soğuk suda bile mükemmel leke çıkarma sağlar. En çok satan rakip deterjanın çıkaramadığı zorlu lekeleri tek yıkamada çıkarır. Siz de soğuk suda yıkayın, yılda 580 liraya varan elektrik tasarrufu sağlayın.
Hepsi buradaya gel. Şimdi al. Şubat'ta taksitle ödemeye başla. Kasım'ı efsane yaşa.
Hepsi burada sözü.
Migros'ta müthiş Kasım indirimleri başladı. Ağız bakım ürünlerinde geçerli. Aynı üründen bir alana bir hediye fırsatı Migros mağazalarında ve Migros uygulamasında.
Soğuk havalar yükleniyorsa C vitaminli ve şekersiz Ülker Pastil yanınızda. Ihlamur, okaliptüs, zencefil ve yepyeni kara mürverli Ülker Pastille boğazınıza iyi bakın.
Beko'dan Kasım ayına özel efsane fırsatlar.
Yeni bölüm Arka Sokaklar.
Android TV'den laptopa, cep telefonundan daha onlarca ürüne 15 bin liraya varan efsane indirimler Beko mağazaları ve Beko.com.tr'de.
LC Waikiki'liler kışa hazır. Sıcacık tutan montlar, yumuşacık trikolar ve daha birçok üründe kampanyalı fiyatlar LC Waikiki'de.